En iyi 5 siyasetçi gafları. 1. Gaza gelen Bahçeli.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
2. Her gün cuma namazı kılan Muharrem.
Söylemem, ben 5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
3. Sekreter olan Tayyip Erdoğan.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
4. Dini bütün Kemal.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
5. Yanlış anlaşılan Meral.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım. Trump da başlayabilir.
6. Bonus gaf. Şaşıran Kemal.
Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
En çok hangisini beğendin?